Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben Kemal Kılıç, Aksaray Gülpınar kasabasından. Evet arkadaşlar. Biz şimdi hazırlanıyoruz. Nereye gidiyor? Hümeyragil'e gidiyor. Bugün de Hümeyragil'e davetliyik. Davetli miyik bilmiyorum. Davetli miyik?
Yok la. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, dün Kemal ördek vurduydu ya. Biz de yahni yapacaktık onu. Yusuf da ben yemem anne, yahniyi sevmem dedi. Ben de annem dedim, sen sevmezsen dedim, babanla gamberisin dedim. Sen de bize kara patlıcan falan zobuyardın. O da o yemeği yapmış da o yüzden çağırıyor.
Karabatacağım mıymış?
Patlıcan, patates, yumurta, şu bu var işte ya.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün de Kemal Aksaray'a Gamberi götürdü arkasını başına almaya.
Evet arkadaşlar,
Şöyle aldıklarını da bir göstereyim.
bugün Aksaray'a gittik Kamber'le ikimiz.
Şöyle bir adet ayakkabı almış arkadaşlar. Ben sevdim de diyor, bir ayakkabıyı sevmedim diyormuş babası ablasına. Babamın aldıklarını severim canım diyormuş.
İnce öyle mi diyorum?
Evet arkadaşlar, halbuki çok güzel ayakkabı da Gamber'in hoşuna gitmemiş.
Götür o ayakkabıyı da götür.
Gayet de güzel.
Ablası ile götür, göstereceğim onu.
Vallahi nasıl güzel. Yok, ablasına ben gösterdim, beğendim.
Götür orada olsun olsun.
Gayet güzeldi. Al kızım. Dayının ayakkabısına bak.
Enes. Merhaba.
Evet, o da uyudu. Şöyle.
O da daha yeni uyandı arkadaşlar.
Şöyle çoraplarını almış babası.
Evet arkadaşlar, çoraplarını aldım. Çünkü Kamber'e çoktan beri alışveriş yapmıyordum.
5 tane çorap
Onda oradan, aslında oradan alışveriş yapacaktı. Onda bu benim aldıklarımı seviyor arkadaşlar.
Seviyor değil. Gerçekten de sever biz. Gamber'le ikimizin kafa yapısı aynı. Kemal ne alırsa onu yani, bir de hani o şey yapmaz. Ucuzmuş pahalıymış demez. Biz ucuzlara koşarız. Şöyle bir tayt almış arkadaşlar altına. Ondan sonra cema iki tane şöyle atlet almış. İyi siyah atlet aldı dedim, almış. Şöyle kaç numara almışsın ya?
Bilmiyorum, 3 numara mı?
3 numara almışsın. İki alsaydı.
Kamber olur dedi, bilmiyorum, baktı bir.
Ya Gamber'e mi sordun Kemal ya? Gamber ne bilsin. Şöyle iki adet daha atlet almış arkadaşlar. Şöyle de kazak almış.
Bunları Kazak aldım.
Bir tane de sivit alsaydım bundan alamadı. Birini de sivit alsaydım.
Sivit ne? Sivit ne?
Kapşonlu giyiyor ya sivit.
Kapşonunu alacaktım, onda gerek yoktu diyecek, ben de almadım.
He. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel ama. Giydi mi? Giydirdin mi?
Giydi, orada giydi.
Bakaydın yani bol olur, dar olur.
Kabinde giydi, bilmiyorum ya, iyi oldu dedi, bilmiyorum.
Şöyle iki tane de kazak almış arkadaşlar. Şu hoşuma gitti benim de. Şu güzelmiş. Şu biraz koca herif şeysi gibi.
Yok, o da iyi, tam genç şu işte mavi.
Şu iyi, hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar bakarsanız.
Şu o da tam genç işte.
Uyan la.
Kamberin yanında demeyeyim de.
Evet arkadaşlar, Enes'i görsen Enes uyuyor.
Huylanır.
<laughs>
Hı.
Şşş.
Sen ne yapıyorsun ya çiçeği?
Sen ne öğren?
Sarı papatya.
Dayısının ayakkabısını oynuyor orada.
Bugün halası gelmiş ziyaretine bunun da.
Ne kız?
Azıcık sevdi, bir kahve içtik gitti.
Çıkarık şu emziğinde baksın bir.
Şöyle bir adet de pantolonumuz. İki mi? İkili.
İki tane, bir tanesi.
Bu lacivert herhalde. İkisi de mi aynı renk?
Yok, ikisi aynı renk değil. Birisi şey gibi.
Açık griymiş. Bu da siyahmış. Şöyle.
İki tane de pantolon aldım arkadaşlar.
Eşofman almış evde giysin diye.
Bir de eşofman aldım. Evde dolaşırken dolaşırken giysin diye.
Sabahına kalktım hemen pantolonu giyer Gamber. İyice şunu giysin dolasın, işini bitirince gezmeye gideceği zaman da üstünü giysin gitsin. Evet arkadaşlar, Aksaray'dan alışverişimiz bu. Hatta bir daha vardı çorap.
Bir de kocuk aldım arkadaşlar.
Kocuğundan hiç göstermeden gitti.
Kocuğu da orada.
Giydi gitti.
Enes. <laughs> Enes de kaldırır.
Bu nasıl cevap verip dedesi?
Ne dedim? Ne yerdin?
<laughs>
Ne yerdin can, ne diyeyim? Ne yaptın kızım? Sen mi giyeceksin onu? Senin kadar var o ayakkabı. İyi.
Omzuna. Ne diyor? He. Pek tatlı arkadaşlar vallahi.
Şş, senin üst işin mi çıktı? Üst işin de çıktı mı senin? Dayın uyandı. Dayın uyanabilirse. Dayı hadi. Dayın uyanmadı mı kuzum?
Gamber kalk, Enes uyandı. Şurada ne var çorabı vardı dışarıya serdiğim zaman. Bir getir ayağına giy.
Aya diye bir konuş kızım, bir konuş. Dayına bir kız, dayına bir kız.
Hadi kuzum, hem de uykun açılsın. Hadi bebeğim.
Dayına bir kız kızım. Dayına bir kız kızım. O ayakkabıyı götür. Götür de göstereceğim.
Ya aman bir de onu Karsama götürecek.
Götüreceğim. Olsun, ben götüreceğim. Hepsini götür. Hümeyra'ya göstereceğim ben onları.
Eşyalarında. Ana.
Vallahi hepsini götür. Ben Hümeyra'ya göstereceğim. Kabine koy.
Dışarıda pecenin önünde demirde.
Çorapları götürmesen götürme.
Hepsini götürün bari, götürmüşler. <laughs> Ayrımız gayrımız yok.
Hümeyra'ya götüreceğim, göstereceğim arkadaşlar.
Alın mı anneannem bunu? Alın mı çiçeğim?
Ayakkabılar bir nasıl hafif ayakkabı da öyle?
He? He, hafif işte. Herkesin zevki şeysi bir olmaz. Renkler ve renkler tartışır. Yok mu la, daha korkmuyorum orada daha yala da. Acaba yanlış mı görüyorum? Yok, orada orada. Hı. Bunu da şöyle koyalım. Nevamızı da giydirelim. Mamamızı alalım. Çantamızı alalım. Haydi.
Şşt, ne var? Ne var?
Uyku semesi ya. İşte çocuğum kenarda ya. Kenarda ha.
Buldu en son.
Uyku semesi ya.
Aşkım.
Hayır. Hayır.
Gel bakayım seni giydirelim.
Niye gidiyorsun da? Arabayla gidiyor.
Olsun bunu giydirin bari oğlum dışarıda oğlum bizim dışarıda şey der gamber gibi dedim ha. Bir anneciğim. Dışarı soğuk alır dışarıdan.
Dışarıdan alıp da sanki arabanın içine binip gideceğiz.
Olsun baba sen de araba hince yanıyor mu? Ben eşeğin sırrına bağlayayım da. Bu da buz gibiymiş. Buldun mu Enes?
Bulamadın mı?
Bir de afralı tafralı şimdiki çocuklar uyku sevmesi ya.
Uykudan kalktı ya ondan.
Anneanneme kızma de. Bak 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 bak. Hı. Ha, benim kızıma bak bak bak. Dedesi nasıl giyer hiç.
Hı. Dede dede di. Ne var dede diyelim. Ne var? Dede di. Dede. Hadi bir dede de bakalım kızım hadi. Şş, ne var? Ne var? Bana bak. Şş, ne var?
Hı. Oba.
Ne var? Dede de kız. Hadi kız.
Hı. Evet, kırmızı başlıklı kız. Biz hazırız. Evet.
Şş, bana bak bana.
<laughs> Dedim cari dedik.
Bana bak bana. Şşt. Hani? Nasıl güzel kız oldun kız öyle kız.
Hı?
Ana şapkası da çıkmış bunun kızımın.
Ben de söyleyeyim.
Kızımın şapkası çıkmış.
Al anne, Nemoş, emzini al anneannem. Hı? Dur parmağın kalmış içinde. Hı? Al aşkım. Hı? Akıllı kızım benim.
Vay, hemen ağzını alır, hemen ağzını alır. Bak bak hemen ağzını.
Al annem al.
Ana düştü kız. Tüh.
Çantamı sağlam.
Al kızım. <laughs> Kalamıyor ki kocuktan bağlı. Kocuktan engilemiyorum bir Sevil. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Geldik Hümeyragil'e. Bunlar da
Hadi bir bana da soy.
karabatlıcanı oradan pişiriyorsunuz. Fırına ataydınız.
Fırında pişti. Ne zaman pişti diyorsun?
Kokutmuşsunuz valla.
Soğudu da giriş ettim.
Hı. Ana kızı kavuşturduk.
Evet, ana kızı kavuşturduk arkadaşlar.
Kimin düzeltmiş? Bir de ben soyayım da sen Yusuf soysun da
Diyorum ya şey çıktı.
Ver bana ver.
sen düzelt. Şey içine sokacağım bir Yusuf'a.
Neyse.
Ali Sucan.
Aa, onu bir şey sen.
Çıkarım mı içeri buradan?
Bir patlıcanı da ben de soyayım bari. Hazırlamış adam.
İşte Emre bize hiç hazırda bir şey görmedik mi?
Biz görmedik.
Görüyor musun iftira?
Öyle olur kız zaten.
Evet arkadaşlar işten geldim. Yusuf patatesleri atmışmış.
Kocuğun getir ben Kamber, kocuğun getir. Anan kocuğun görmedim diyoruz. Kocuğun getir.
Nasıl görmedi ya öyle?
Bıçağı bir hele Yusuf.
Sıcak tutuyor, rüzgar ne işlemiyor.
Vallahi hadi.
Vallahi bak. Rüzgar ne işlemiyor hiç.
Bak.
Vay.
Hile biz hiç göstermedi ki bu.
Yeşil yeşilmiş. İyi güzelmiş ama.
Babam iyisini alır aldım.
Papatya.
<laughs> Aferin nere burası?
Burada dur. Buralar karıştırma, tamam mı?
Bak kız Sevil.
Şöyle geç de bak.
Öyle geç lan annen yanına.
Baban yanına.
Anneciğim.
Evet.
Yavaş çocuğum. Sobanın yanına var mı da?
Şeyin kocuğundanmış. Evet. Çok güzelmiş. Güle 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 giy.
Yani artık etme.
Güle güle giysin işte.
De Yusuf'un aldığına bakalım.
<laughs> Vallahi
<laughs>
O.
arkadaşlar Yusuf da diyorum ya dağıntı oldu. Sipariş veriyor.
<laughs>
Alın.
Diğerlerini getir.
Onu Kamber giyer, Enes giyer mi hiç?
Onu giymez ama diğerlerinde hep Galatasaraylı şeyler olması gerekiyor. Ondan sonra bedenleri sadece X large, tamam mı?
Yok diyor.
Bunlara para mı vermiş? Ne bunları? Nasıl kazanmış bu?
Sivit. Ondan sonra
İyi
Aman
acaba
göndermemişler.
Kamele.
ikisi de üçü de şapkalı olması lazım.
Döndürünü bana getir hele Enes Kamber.
Getir lan, niye atıyorsun ya?
Bir atıyor Gamber.
Hazırladım önce.
İşte bunun şapkası var.
Bunun var yazısı yok bunun da.
Var mı şeysi?
Hani ya
Allah.
Ondan sonra M
Galatasaray yası?
Yok işte bir tanesine vermişler.
X large 2X large. 2X large mi giydi, kollar hura geldi Yusuf'un. Neyse dedim babamdan para isteyelim de Enes'e geri satalım bari dedim ben de.
Kime?
Enes'e. Diğerlerini onu değil. Onu Yusuf evde giysin gayrı.
Bak bak bak.
Enes Galatasaraylı giyer mi?
Kamber de giyer, niye giymez? Anneanne.
İyi.
Giymeyin mi?
Mera ayakkabı aldım.
Galatasaray mı giyelim mi?
Ayakkabıyı da beğenmiyor. Tut onu. Tut onu, tut onu, tut da. Tut hele.
Bir de Yusuf.
Bak.
Ha, koy, tamam.
Tut bunu. Tut onu, tut.
Bu kadar mıydı patlıcan da Yusuf?
Anne 2, 6 tane patlıcan almış.
Yani.
6 tane demiş millet.
Anca
6 tane.
Yüreğim ben yaralı.
ama Özlem abla bulamadım diyor Yusuf. Kulağın pazarında tut ben diyor, ta 9'da gittim diyor, bulamadım diyor.
9'da gittim.
Yusuf 12'de miydi 1'de mi gitti?
Ben 12'de gittim.
Hümeyra bir de sana göstereyim.
Elektrik yatmıyor diyor.
Sana getirdim de.
Ha, annem
12'de gittim.
Ah.
gösterdi de.
Annen gösterdiğini göstersin.
Ben de dedim.
Ben 12'de gittim buldum.
Ya telefondan gördüğüm kadarıyla.
Kamber kardeşim beğenmedi.
Ne var ne var?
Ay.
Ayakkabıyı görsem benim acayip hoşuma gitti.
Yo benim de hoşuma gitti.
Bir de hafif bak hele.
Kız ayakkabısı ya senin hoşuna gider tabii Mera.
Kız ayakkabısı mı Allah'ın seversen şuna bak hele Ömer'e.
<laughs>
Ha, o kız mı ayakkabısı?
Allah.
Allah'ını seversen.
Ha, sok yemeğe karıştır.
<laughs> Yemeğimizin içine koyun.
Bak hele.
Yok gayet güzel valla.
Hiç kız ayakkabı yok, erkek bölümünden aldım. Ne kız ayakkabısı?
Birinde ne var giysin.
Bak hele.
Soğan da çitleyelim
İyi değil mi
Acayip de hafif.
Yusuf bunu.
Yusuf?
Değil ya, yüksek
Bak.
Acayip de hafif yani biliyor musun? Elin alle Yusuf.
Gamber ya sen de ya.
Bak hele kuş vallahi elin alle. Bak öyle
Getirin de bir giyeyim
Ben
ağır ayakkabı ne değil.
yere.
ağır da değil.
Hani?
Birinde bir giyeyim.
İyi de bir bakalım.
Beğenirsen diyorum ki beğenmezsen git Yusuf'la değiştir diyorum.
41 mi giyiyorsun?
3 günü varmış ya.
41 mi diyorsun da?
Yok vallahi bundan iyi o billahi de.
42'de. 41 42.
Giy la bunu giy, iyi ayakkabıymış.
41.
Acayip.
Biliyor musun Yusuf canımın da bir.
Duruşuna bak hele. Çoraplar aldım Mera. Sürü çoraplar.
Onlara laf etmiyor ki baba sen de ya. Vallahi billahi.
Sen de hepsini laf ediyorsun kardeşim. Şey alıyor.
Hiçbir şey dedim mi dedim mi?
Yemeklerimi nasıl biliyor musun Hümeyra? Ben alıyorum öyle.
He.
Sanki de ben kendim alıyorum.
Tamam sen beğensen al diyeyim ben de.
İyi diyorsun.
Ana, sen giyeceksin
Ayakkabıyı beğenmedim sadece.
Ben sade
oğlum.
Ya şu şeyi altına giysin diye
konuşuyorum.
Hayır.
aldım.
Evet, tayt almışsın.
Tamam mı?
Termal gibi.
Termal ondan da isteme.
Termal.
Öbürleri koca herif şeyse dedim alma.
Bunlar tişörtleri siyahlar.
İyi.
Mera, atlet.
Atlet atlet.
Atletler iyi.
Ondan sonra bak kazağını. Kazak aldım. Bak kazağını.
Anam yanan kuzu.
Altına giysin diye bak. Tamam Mera.
Yusuf şu küpelere.
Oldu mu?
Yok gayet güzelmiş vallahi. Ben ondan olsa da ben de giyerim.
Tamam ben ne diyorum onlara, bir şey demiyorum ya.
Onlara bir şey demiyorum.
Tamam sen sus sen konuşma.
Ayakkabıyı sevmemiş de. Ben dedim eğer sevmediysen dedim.
Bak.
İyi güzel vallahi.
Yarın giysin ayakkabıyı. Yemin ederim bu sefer çıkarmayacak. İyi ki de almış diyecek bak.
Kambere bakma ya. İyi dedim beğenmediysen babama diyeydin dedim.
Hah, tamam.
Baba ben beğenmedim bunu al dedim.
Pantolonlarına bak hemen ya.
Diye diyorum.
Seslenmedim diyor. Babam diyor onu beğenince diyor.
Seslenmiyorum, o seslenmiyor zaten.
Yusuf şey getirseydiniz tahta öyle kıyardınız.
Ne getir?
Dur bekle annem.
Mera.
Çiğ soymamışsın.
Pantolona bak. Gümüş.
Bunlar görüyor musun arkadaşlar?
İkinci pantolon Mera.
Soydum da.
İyi güzelmiş vallahi.
Ama diyorum patates verin ona bari.
Bildin mi?
Ama bir de aşırtman aldım.
Şunlar acı mı?
Evde giysin diyor onda.
Yok.
Mera.
Acılı tatlılı.
Bak hele.
Şey Enes
Pek de acı yok.
Onu gezmeye giyerim ben
Gümüş.
tahtan nerede?
ne? Onu eve giymem ben.
Et tahtan Yusuf getirse şey Gamber Enes.
Gümüş.
Şeyin altında.
Gezmede giyerim.
Al kız.
Evde giysin diye aldım bunu.
Ha bak evde değil dışarıda da giyilir.
Giysin de evde yani pantolon
Gezmeye giyerim.
Her türlü giyer.
pantolon dolaşmasın diye.
Dışarıda giderler. Herkes giyiyor ya böyle.
Şeyde Enes Malik. Şu çamaşır makinemizin yanında.
Tüplü yerde mi?
He tüplü.
Tüplü yerden bir al gel oğlum. Hadi de doğrayayım.
Bir de ocağımızı kapat ablam.
Hadi aşkım. Da doğrayayım ben de. Yusuf da soğanı çitsin.
Ayakkabıyı da giysin.
Soğan pişmiş soğan.
Vallahi diyorum bak eğer çıkarırsa gel yüzüme tükür.
Pişirdin.
Evet, soğan getir oradan şey Enes.
Ne
Orada orada görün.
Orada orada.
Ne bileyim ben la diyorsun soğanımızı.
Ayakkabıyı aldım ben kendime.
Enes benim.
Tamam mı? Önce sevmedim hani bunun gibi. Sonra da hiç giymeye kıyamıyorum.
Esat sen temiz giyin ama.
<coughs> Niye abla ben de temiz giyiyorum.
Gerçi Gamber'e de bayağı oldu. Ne Gamber bu ayakkabı?
Benimki var bir senedir durur da.
Şeker
Bayramda aldıydı.
Daha içine
bayramında aldıydık.
Bayramda aldı.
sokmam bile yani.
Ha,
Şeker bayramında.
Bunu ben giymeden oğlum.
Yusuf'ta da ayakkabı hastalığı var.
O da hiç giymez.
Gardırobumuzda 3 tane.
Yusuf da hiç giymez. Esra hep durur.
Öbür tarafta bir tane.
Al kız.
Diye dışarıda zaten komple.
Daha biz de ne ya?
He annemden de
Getirdik oğlum.
Bende de vardı.
getirdik.
7-8 senedir giyerim bak. 7-8 senedir durur bende.
Baba senin ama bir tane. Bunda 10 tane nedim ayakkabı var. Daha hiç giyinmemiş.
Benim de 3 tane.
Pişti mi ki yumurtalar?
Bunca pişti oğlum. Yüzünü patlamasın.
Başka ne istediğiniz?
Gel annem. Soğan.
Ocağı kapattın mı aşkım?
Bir daha soğan getir. Ne tek bir soğan getirmişsin.
Orada soyalım.
Bugün böyle yapalım dedik arkadaşlar.
Yusuf'la biz akşam anlaştıydık.
Annemin ne?
Ama ben gelemeyeceğim. Hap yiyorum iki tane vallahi. Öyle kafam ağrıyor ki. Soy yumurtaları sen Yusuf.
Pamuğun.
Ben soyamam ki.
Şşt, pamuk şekeri. Pamuk çekin.
Anne, çoban adam yumurtayı soyamaz mı Yusuf?
Pamuk çekin. Oh.
Al ne boş.
Yumurta mı götürüyor da çobana, çobancılıkta onu seversen de.
Yasas
Ben daha cazık götürdüğünü görmedim ki onu.
Ne koy?
Oh.
Eşeğin üstünde benim bildiğim heybe soru, şey soru, bunun eşeği boş geziyor.
Dur anneciğim buraya otur bana.
Yük gitmiyor yani işi.
Yok hiçbir şey yok. Eşeğe boş.
Bak Gamber bunları göster. Bizim orada çeri domatesler.
Aman.
Kucuk kucuk ne?
Bu da aynı şey gibi.
Bugün Şerifegil'i gördük Sevil.
Ne Yusuf ne diyordu buna?
Meyra.
Şey, kedi üzümü derler ya.
Kedi üzümü.
Esastı.
Meyra. Bugün Şerifegil'i gördük.
Efendim? He.
Gidiyordum, Mustafa'nın kızını gördüm. Ondan sonra bir baktım o.
He.
Yanına baktım Şerife.
He.
Ne arıyorsun kızım öyle ettim bir.
He.
Korktu bir.
He.
Anne vallahi az önce şirin okuyorum.
Tamam annem olsun.
Bu ne?
Soğan. Bu ne diyor?
Bu ne sonra?
Bak.
O herhalde sarhoş bir.
Neyse uykudan kalktı ya ondan.
Git giy hadi.
Saat kaçta?
Uyudu muydu o?
Hadi lan.
Evet. Ne vardı uyuduydu da babam sen mi uyandırdın Kemal?
Ne diyor?
Hadi ikisini de bir giy bakalım şeyle. Keratayla giy. Bacın keratası varsa
Yaratam yok baba.
Yok de.
içindekileri çıkar.
Enes aldım da kendime almadım. Neyse.
Üşüyorum anne.
Topuna basma oğlum.
Ne aşk? Giy bakalım tadına bir bak.
Hı, ötekini de giy.
Ne diyeceğim diyor. Ben Kemal abim diyeceğim sana.
Giy diyorum, eğer seversen giy. Sevmezsen de diyorum git Yusuf'la değiştir. 3 gün süresi varmış ya.
Aynen. Babası da gidip durur yapsaraya.
Yo ben de gidiyorum canım.
Beraber
Eğer çıkmıyorsa gitsin kendisi beğensin kendisi alsın valla.
Gitsin
Eniştesiyle alsınlar.
Şu orada ipi aşağıda ha orada.
Anne o tuzu verelim.
Bir hazır yemeğe
Tuz
Dur Enes
geliyor dedik.
yok maalesef.
Malik bekle.
Kıtlıktayız.
Başka
O ne?
Esas yok lan.
bir şey yok yani sanki yaptığın ne var ya?
Yemeğe ancak gidiyor.
Ne hoş? O ne yiyor ya? Ne hoş ne yiyor?
Patates yiyor.
Yusuf patates veriyor abi.
Ha. Ben de yine bir şey ağzında gevşetiyorum.
Yumurtayı soy yumurtayı.
Ha, yumurta sonra. Al kız.
Diyorum kız.
Boğazına durmaz. Yumurta şey ağzına yumurta.
Anam. Mem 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 he. <laughs> Anne.
Ya nedir lan?
Bana bir ne olur ki? Yanar mı ki?
Yanar oğlum.
Abi bak.
Tamam öyle bağlama. Öyle şey diyor öyle. Düğüm atıyor öyle.
Ana. Vallahi çok sıcak. Ben bu yumurtayı soyamam.
Hadi ki.
Elini atar hinci yumurtayı alır Mera. Elini yakar kızım. Bak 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 geliyor.
Diyor ya. Ne olur
Kızım, kızım gelme annem.
Bakın be Kamber.
kolun o zaman.
Annem gelme. Vallahi ona geliyor.
Dön ben. Göster ablan yine Kamber.
Al bakalım.
Şöyle giy geldi bak.
İyi gayet güzel. Diğer ayakkabından ne farkı var?
Vallahi.
Kolun gibi mi?
Bu da 41 numara sev.
Kızım dur.
Yok.
Aşkım bir dur.
Şey,
İyi iyi.
Tamam tamam.
sen giy babam tamam mı? Eğer giy olsun şeye giy.
Sevmediysen değil.
Normal şeye giy.
İşe mi gidiyor?
Ben neye giyersen giy ben bir daha alırım sana.
<laughs>
Tamam mı?
Oo, dursun da hiç giderken.
Evet arkadaşlar. Biz yemek yapmaya devam edelim.
Ay sana.
Bunlar yemeğe yapsın.
Bugünkü menümüz de bu.
Evet. Neyse.
Bugünkü menümüz de bu.
Evet bugünkü menümüz de buymuş.
Hadi acıktım ya.
Herkes kendine iyi baksın.
Ben dedim ki Aksaray'da yemeğe girin dedim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Gitmedi. Annemle beraber giderim ben dedim.
Annem siz gitmeyin demiş.
Aman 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 aman.
Evet. Evet arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Sağlıcakla, saatle kalın. Bugünkü böyle olsun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun canlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kızım bir bay bay yap kızım.
Bir alıştıramadık onu.